İzmir'de imar planları, Pafta'daki imar planları, bunu iki dakikada kısaca <laughs> cevaplayabilirseniz ben de bununla ilgili yorum yapacağım biraz.
Hı hı.
Zemine uygulanabiliyor mu?
Bunun cevabını biliyoruz yani zemine uygulamak e, pek mümkün olamıyor açıkçası.
Olmuyor. Evet.
Çünkü çok e, farklı farklı şeyler öne çıkıyor. Zaman zaman işte seçim dönemleri öne çıkıyor. Zaman zaman politik faktörler öne çıkıyor.
Evet.
Değişik aktörler, değişik şeyler öne çıkıyor. Daha şey güçlü olanlar öne çıkıyor veya işte belli bir etki sayısı olanlar daha öne çıkıyor. Ve ne yazık ki uygulama konusunda daha adil olarak hareket edilmesi çok sağlanamıyor.
Gerekir. Evet.
Gerekir ama sağlanmıyor.
Evet.
Bundan sonra en azından sağlayalım, sağlamaya çalışalım.
Evet.
Şey bu.
üç on dört Nisan'da bir e, kanun, yönetmelik. Kısaca ondan bahseder misiniz? Neydi o?
Şimdi üç Nisan ve on dört Nisan'daki e, yönetmelik e, değişiklikleri resmi gazetede yayınlandı. Çok hızlı bir şekilde yayınlandı. Çok e, şey e, yani çok önceden duyurulmuş anlamında değil. Bunlar iki şeyde, bir yapı denetimi, yapı denetimi yönetmeliğinde, bir de ayrıca e, planlı alanlar tip imar yönetmeliklerinde yapılan değişikliklerdi. Bu değişikliklerle kısaca özce e, şey de oldu. E, meslek odalarının kendi işi işi, yani e, meslek odalarının kendisinin üyeleri, işte mühendisler, mimarların sicil tutmaları ve bunların e, bu üyelerinin yaptıkları projelerinin kamusal denetimiyle ilgili süreçleri şey oldu, bypass edildi diyeyim, yani bir kısmıyla daha sonraya atılaraktan atlandı. Bu çok ciddi bir sorun. Umarım bunu çok hızlı bir şekilde gözden geçirmek gerekiyor. Çünkü bu süreçler artık ilginç bir şeye gitti. Bizim odam, meslek odalarına yine projeler geliyor meslektaşlarımız tarafından denetlenmek üzere, denetlenmesi üzerine. Ama ilginçtir ki gelmeyenler de var, duyuyoruz, ediyoruz, biliyoruz. O, ama gelenle gelmeyen arasında çok ciddi ayrımları görmeye başladık. Bizim odamıza gelen projelerin gerçekten standartlara, yönetmeliklere uyan projeler anlamında olduklarını biraz daha gözlemliyoruz. Bu bir gözlemimiz bizim, gördüğümüz gözlemimiz, yaptığımız. İkincisi, en önemlisi de ne yazık ki bizim bir sicillere üyemiz olup olmadığına, o kişinin mühendis mimar olmasını denetlememizin şeyi önce sonraya atıldı. Dolayısıyla bununla ilgili mühendislerin, mimarların yeterince sicilleri, yeterince mühendis mimar olup olmadıkları, hatta sahte mühendis mimar olup olmadıkları, çünkü çok önemli sayıda sahte mühendis mimarlar, sahte belge düzenleyenler olduğunu duyumlarını alıyor. Zaman zaman da bunlar ortaya çıkıyor. Bu birincisi. İkincisi, mesleki anlamda bir kısıtlılığı olup olmadığına e, denetleyemiyoruz şu anda. Gerçekten o mesleği yapabilecek durumda yapması, yapabiliyor durumda olup olmadığını iyi bir şekilde denetlememiz gerekiyor. Eski sistem bunu denetliyordu. Bu da ne yazık ki sıkıntı yaratıyor.
Özellikle de bu konuda e, yapın, yani bir yandan bir binanın denetçisi olan, aynı zamanda o binanın şantiye şefi ya da o binanın projecisi, proje müellifi iki işi birden yapan anlamında ortaya çıkıyor. Bütün, bütün bunlar çok ciddi şeyler. Çünkü bu mesleki denetimi, odaların yaptığı mesleki denetimi bir kamusal denetim bir ayağı olarak görmek gerekiyor. Yani mesleki odasının yaptığı denetim, yapı denetim şirketlerinin yaptığı denetim ve e, belediyelerin yaptığı bu denetim. Bu kamusal denetimin bir zinciri. Bu zincirin her halkası önemli. Her bir aşaması, adımı önemli. Bu gözle görmek, bakmak gerekiyor. Ve bu bunun yararı da bütün herkesedir. Yani müteahhitlere de yararı vardır.
Evet.
Yanlış bir uygulama yapılmaması adına bu yapı denetim şirketlerine de, bizim meslektaşlarımıza da vardır ve en sonunda en çok en çok yararı da halkadır.
Evet.
Çünkü bizim yaptığımız iş doğrudan doğruya insan hayatıyla ilintilidir, ilişkilidir. Çünkü doğrudan bizim yaptığımız binaların aslında sağlanması gereken alt çıta olmazsa olmazımız can güvenliğidir. Mutlaka bütün binaların bu kriter, bu çizgiye uygun şekilde denetlenerek bütün süreçte yapılması, yani inşaat mühendisliği hizmetini, özellikle deprem açısından inşaat mühendisliğinin hizmetini almasını, her zaman almasını sorgulamalı, istemeliyiz.
Evet. Evet. Sevgili başkan, süremiz bitti. Sürenin dışındayız şu anda.
Tamam.
Yönetmenim işaret ediyor. Tahsin abi, Tahsin Vergin.
Hı hı. Tamam.
Rahmetli bir önceki başkanımızdı.
Tamam.
Ee, benim de dostumdu, abimdi. Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Onunla ilgili bir kısa bir şeyden.
Bir etkinliğimiz var bu hafta sonu, onu da hemen iyi oldu e, söylemek e, gerekti.
Evet.
E, bu ay otuzunda cumartesi günü biz kendi meslektaşlarımızla e, konuştuk ettik, onlara duyuru yaptık. Buradan da duyuru yapmış olalım oluyoruz. Onunla ilgili bir ağaç dikme şeyimiz var. Onun da anısına hem İMO olarak hem Tahsin abinin ailesi olarak o anlamda.
Doğum günü aynı zamanda değil mi o gün?
Aynı zamanda o gün doğum günü.
Evet.
Doğum gününde de onu anmış olalım dedik. Birlikte gideceğiz. Bir ağaç dikeceğiz. Daha, daha doğrusu ağaçların bir kısmı dikildi, bir kısmı da dikim zamanı dikilecek.
Nereye gideceksiniz?
Biraz sembolik olacak. Çeşme tarafına gideceğiz. Çeşme, Çeşme Ildır tarafında.
Bir yer belli mi? Yani bilmeyen Ildır'da. Sizinle irtibata, odayla irtibata git.
Orada olayla irtibatı var.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir şeyi yapacağız. Bir ağaç dikimi yapacağız. Bir beraber bir piknik yapıp tamamlayacağız. Böyle bir şeyimiz var. Bu aradan bu arada işte Tahsin abi de anmamız iyi oldu. Ege Orman Vakfı ile yapacağız.
Evet.
Ee, o şeyi bu arada iyi ki söyledik. Sağ olun.
Evet.
Söylediğinizi hatırlattınız.
Siz de sağ olun. Evet. Sayın Başkan, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir dahaki programda da inşallah birlikte olmak dileğiyle.
Tabii ki. Tabii ki her zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Ege Meclisi'nin sonuna geldik. Gönül ister ki üç saat. Bu konular gerçekten önemli konular. Gerçekten bir soruya iki saat, üç saat konuşulacak sorular. En son sorduğum soru gibi. Ama süremiz bu. Bu kadar. Bu kadar sizleri bilgilendirebildik. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.